<laughs> Göremiyorum vallahi göremiyorum ya.
Aynen aynen.
Livik'te bile zor görüyorum, göremiyorum. Yok ben gözümü çizdirdim ya. Para verdim.
<laughs>
Gözlüğü bırakalı daha kaç sene oldu şurada tekrar taktırmayın.
Ana, kitap bulursan bana söyle.
Halacığım top yok bitti bitti. O mod bitti. Yok artık.
Bu şeylere
Anlamıyorum.
Ölürsen.
Apple'lara yarın geliyormuş güncelleme herhalde ya.
Acaba bana geldi mi ya? Hiç bakmadım Store'a.
Galiba ya. Evet.
Android'e gelmiştir belki.
Ruins'e gidelim.
Android'lere gelmiş de Apple'lara yarın geliyormuş diye duydum ben.
Bilmiyorum. Ben bakmadım hiç Play Store'da. Bu gelenler Ruins'e mi geliyor hep ya? Ruins meşhur bir yer mi?
Bilmiyorum ki. Ben burada bir bootcamp'i biliyorum meşhur diye.
Yani bence gelmemeleri lazımdı ama.
Ben de bak sağda ikiyi üst dört kişi iki kişi de solda bir yerdeydi ama şu üstü bir yere alabiliyor muyum?
Ya
Alabiliyorum. Kar 98 de vermezsin oyun.
şey yan yana kalalım mı?
Ben ölüyorum yardım edin.
Niye ölüyorsun ya?
Silahım yok.
Yan yana durun, bir kişi kaldı.
Ben öldüm.
Hayır, Emre'nin yanına gidiyor.
Ben öldüm. Mermim de bitti. Mermim de bitti.
Hayır Emre, atla atla aşağı atla.
Çıktı çıktı çıktı. Çıktı çıktı burada burada.
Yo içerideyim, içerideyim.
Canı az onun.
İçerideyim, vurun.
Ya.
Şey yapıyor, mermi dolduruyor.
Ya pompalısı var ki şurada. Şurada duruyor. Hemen köşede pompalısı var ha.
Mermi dolduruyor şu anda.
Doldurdu. Şurada duruyor. Cam basıyor.
Cam basıyor Sertaç Aga, buna koş, direkt koş. Direkt koş, ben cam basacağım.
Thank you.
Çık çık. Tamam tamam.
İşte bravo.
Kanka kitim var mı?
Kar 98 bir elimden alsın.
Normalde vururum ben onu da Emre'yi bitirmesin diye. Koştum geldim, karam bıraktım ama beni de dövdüler.
Thank you. Thank you.
Ya ben pompalı almışım, mermi almamışım.
Ben de ikinizi birden bitirecek diye atladım. Yoksa Kar 98'de adamın önüne atlamam ama
Ya atlayacaksın tabii ya.
şurada Thompson varmış.
Biz bizi kurtar diye zaten takım alıyoruz. Bizi kurtarmayacaksan atar mı alabilir.
İşte keşke atlamasaydım. Az kalsın ben ölüyordum. Adam bitirmeyi oynamadı ama. Biz hepimizi bitirirdi.
Böyle güzel oyuncular da var ya.
Oynamadı. Şey var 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 var. 5 tane var teşekkürler. Ben üşendim basmaya da. Var var teşekkür ederim.
Üşendim diyor ya.
Üşeniyorum ben biraz onu da.
Ya kim o? Ben hırsız. Ver lan önümdeki çabuk.
<laughs> Burada bir tane daha var. Gel. Tam. Aa, burada var bir tane daha.
Marked a location.
556 lazım bana. Şuraya gidip bakacağız mı ya, ne oluyor?
Ateş edilen yere doğru gidelim. Evet evet. Evet evet, ben de onu dedim.
I got supplies.
Dürbünü olan var mı fazladan? Hayrına. Aldım aldım, teşekkürler.
2x dürbün var da.
Gerçi 60 tane almışım. Nerede var?
2x at ya.
Teşekkürler. Ona kıyamam şimdi, harcayamam. Tamam, teşekkür ederim.
Evet. Tamam ya, ben bu QBZ ile oynayacağım. Onun adı ne lan? QBZ doğru. Doğru söylemişim.
Doğru doğru da o çok çirkin bir silah ya.
Ben silah.
Ben onu arenada oynuyoruz ya. Hiç sevmiyorum. Şeyde bu silah değişiminde sürekli.
Ya silahın tipi önemli değil benim için ya. Ateş etsin yeter.
Hayır, tip değil işte. Bence kötü yani diğer silahlara göre, M4'e göre falan. Daha çok sekiyor.
Neden buradan ateş gelmiş lan?
I got supplies.
Kızımın kapısı nerede kızı? Dur şuraya bakayım, belki dürbün çıkar.
Sana burada sisli havayı bulmazsın ya.
Bu nereden geldi silah sesi? Şu yukarıdan geliyordu değil mi? Tepenin arkası gibi.
Evet. Şöyle.
Botmuş muydur? O botmuş mudur?
Belli olmaz. Burada hiçbir şey belli olmaz.
Aa, fişek. Şu nereden geldi? Allah belanı vermesin. Gerçekmiş ya. Lan.
Nerede?
Neredesin? Görmüyorum ki adamı. Hadi bakalım. Bilmiyorum. Burada bir yerde, şurada olabilir. Hiç görmedim.
Buraya gel. Yan yana geç.
Öldürmediğine şükür.
Help!
Allah uzak uzak sıkıyor, uzak. Burada var ama bu.
Ya oğlum.
İşte bak bu yüzden sevmiyorum.
Watch out!
Nasıl ya?
Oha ya.
Ya eşek Osman. Eşek.
Solda da var.
Ya.
Help!
Abi 3 kişi lan. 4 kişi lan.
Yılan mısınız ya?
Oha, 2 burada.
Marked a location.
Hepsi burada. Hepsi burada.
Adamlar tam bir yılanmış ya.
Ya ne bu şans ya da şanssızlık değil ya. Bunlar ne kadar pislikler.
Ya.